Hmm. Sanırsam ben şurada oturuyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben B O. Bugün sizlerle birlikte dıdıdıdım. Şimdi diyebiliriz ki bir futbol topu alt tarafı bir dünyaya ne yapabilir ki? Dananan. Na na na. Hmm. Hmm. Bakalım Türkiye'ye zarar gelmiş mi? Türkiye nerede? Arkadaşlar sizce Ay'a ateş edersem ne olur? Hadi. Aha ay gitti. Güneş. Hayır. Hayır. Gitme. Hayır. Güneşin to güneş patladı. Arkadaşlar size hemen bir bilgi daha verelim. Güneş aslında bir yıldız. Herhalde kıyamet koptuğunda ne oluyor? Oh yeah, çılgın yeah. Hepinize tekrardan bu sefer oh my god, ne oluyor? Ne oluyor? Lan nereye girdim ben? Anne menü. Tövbe estağfurullah. Girdim yere bak. Gezegen şut. Gezegeni şut diyecek miyiz lan? Futbol şutu. Uy. Dur bir saniye. Ee, sanırsam ben şuralarda bir yerde oturuyorum. Arkadaşlar evin yarısı gitti. Daha doğrusu Türkiye gitti. Neyse. Bir saniye. Tamam lan dur dur. Heh. Eğer buzula buzul var mı bu dünyada? Eğer buzula buz tutarsak ne olur? Allah Allah, acaba ne olur? Bakın gördünüz mü, bir bok olmadı. Aşırı soğuktan ne olur? Şu anda oraya orada kim varsa Allah rahmet eylesin.
Bu ne lan? Ya siz de onu mu diyorsunuz da? Siz bir de şunun etkisine bakın. Nerede o? Herkesin anasını ters beller. Hadi geçmiş olsun. Nının. Nınının. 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 Gidiyor. İşte anasını dün e, onanı ölmeyen insan kalmadı. Lan yok ebesinin ama. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, şimdi de sıra güneşte. Eğer güneşe buz tutarsak ne olur? Bakın ne oldu? Gördünüz mü? Sık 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 sık. Bakın ne oluyor? Ne oluyor lan? Sanki ekranda bir şeyler kıvrılıyor. Lan güneş Lan güneş kendisini az önce e, dünya yok mu hiç etrafta? Sen diyorsun ki ben seni yok edemem. Yok ya. Kim demiş? Eniştem mi? Oo. Vermeyeceksin ha parayı. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yıkın. Bebesinin oğlunun tersi belli. Evet arkadaşlar, son oyunumuz da bu. Miyav miyav. Miyav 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 miyav. Biz lise öğrencisiyiz ve burayı bunu bitirmeye çalışıyoruz. Yani Subway Surf gibi düşünebilirsiniz. Wow miyav. Miyav miyav miyav. Hay. Tuzağa bak. Ama ben bir olarak onuncu yere tek tırmanışla geldim bakın. Miyav miyav. Ananı mi. Bıda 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 bakın nasıl geliyorum. Lise öğrencisiyim ben, niye? Çünkü ortaokulum. <laughs> Neyse.
Artık harita bitti mi? Bitti. Dıbı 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 dıbı. Eğer basılı tutarsak. Evet, duydunuz mu bak oyunu. Oyun size öğretiyor. Eğer basılı tutarsanız. Arkadaşlar bakın. Eğer böyle basarsanız yetişemezsiniz. Ama eğer basılı tutarsanız la la la. E işte. Basılı tutarsanız daha çok zıplar böylece. Na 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 na. Ön ben niye ölüyorum? Hay Allah'ın belası. Lan ne güzel izleyiciler örnek veriyordum oyunda. <gasps> Neyse. Para için kendimi satmam. Çünkü şimdi vermem desen derler ki lan sen ne kadar para harcıyorsun. Çünkü öyle demeyeceğim. Ben parayı günahlarımı bile satmam. Aslında günahlarımı satabilirim belki. <laughs> Sonuçta veren kişiye günahlarımı sattım. <laughs> Ne güzel işte. Ben sanki o konuyu bir yanlış anladım ama. U, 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 U. Yorumlarda buluşalım. U, U, U. La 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 la. Oh my gosh. Anam. Oh my gosh. Oh my gosh. P U B G Mobile. Play now. Oh yeah. Ah! Oo, nasıl alacağım lan onu? Ha, bir de tek kullanacak. Bıdı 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 bıdı. Ayım düşmanı görmezsen. Beni bekle. Hayır. Eserem okudu mu? Keşke ben de okusaydım. Bu şerefsiz beni beklemedi ya. Allah bak birazdan dur. Dur lan. Bir inşallah ölmem bu sefere. Ne güzel lan işte. Oh, az kurtuldum. La la la. Hay hay hay. Oh. Hayır hayır. Hayır hayır. Senin abi. İyi ki sansür koymuşum. Sansür.
Ben şunu anlamadım. Çimenden nasıl tatlı sesi geliyor? O sırada izleyiciler daha bunu yeni anlar. O sırada diğer kişiler. Yeah. Onun senin onun bir dedim bak. Bir diyeceğim ama. Ya. Ya. Yok mu şöyle Allah'ın belası gibi. Ama başlayacağım. Sanki şu anda video çekmiyor. Ha, bu ne? Bu ne? Lan? Ah, parayı alamayacağım zannettim. dokuz dakika mı olmuş lan? Oha lan. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. O sırada okuldayken. Oh yeah. Ben ne diyorum amına?